Herkese merhaba arkadaşlar. 39. bölümdeyiz arkadaşlar. GTA San Andreas'ın 39'du değil mi? Aynen. Evet. Ben Bura nere oğlum? Bak yeleğim yokmuş. Ben hemen gideyim görev yerine. <laughs> Ben niye burada doğdum? Evet arkadaşlar, geldim göreve. Koş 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 koş. İnterdiction görevi arkadaşlar. Hemen gidelim şu arazi aracıyla. Arkadaşlar bu bölümde bir önceki bölümde iki kere denedim yapmayı. Zor bir görev. İlk kere dedim vallahi yapmayı. Bu üçüncü deneme oluyor. Dün denedim zaten. Bugün denemedim hiç. Hop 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 düşme. Hızlıca gidelim arkadaşlar yolu. Tren yoluyla gidiyorum arkadaşlar daha kolay olsun diye. Burası da çöl herhalde arkadaşlar. Orada bir şey gidiyor lan sanki. Merak ettim kacıyı. Ben çölüm ya. Neyse. Sıkıntı yok. Ben daha zor görevler yaptım. Bu görevimi yapamayacağım ya. <laughs> Diye destek çıkıyorum kendime. Yanlış yerden mi çıktık lav? Bu nere? Burası neresi lav? Aa, inşaat alanıymış hocam burası. Ho ne güzel kaydık lan. Böyle yarın sürpriz bir video gelebilir bu arada. Sonra nereden gidecek? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Takla attı GG. Ben gitmeye çalışıyorum şu an. Tamam, geldik geldik.
Roket atarımızı alalım arkadaşlar. Oğlum bunları acaba stoklayabiliyor musunuz? Bak geçen bölümü yapamadım ya. 3 tane kaldı geçen bölümden. Bu bölümü yapamasam acaba? 43 tane roket atarım olur lan. Öyle 83, 90 yok 123. Ama aslında iyi de. Gerek yok ki roket atara ya. Zaten oyunu bitirince sınırsız mermi oluyormuş. Öyle duydum. Aa, niye bu arabayı aldım ya? Motor alaydım keşke. Evet arkadaşlar, zor göreve başlıyoruz. Arabanın nasıl? Hemen al eline, hemen hemen hemen. Gel abi. Şu bir. Bu bizimki mi lan? Patlamadı mı? Onun canları gitti bu kadar. Şuş. Valla ne oluyor oğlum? Sen nereden geldin lan? Can nereye yaraya düştü ya? Geri geliyor herhalde. Hangisi geliyor? Oş. Neyim la ben böyle? Benim canım niye gidiyor? Ya. Abi. Abi siz nereden geldiniz ya? Can al, can al, can. Abi hanginiz uğraşıyorum ben? Geçen gelmemişlerdi bunlar. Nerede? Diğer ikisi nerede? Birbirlerine sıkıştılar. İkisini de öldürdüm. İkisini de öldürdüm. Lan. Aa, yaptım. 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 Oh, inanamıyorum. İnanamıyorum. Paraşütümüz var arkadaşlar. Polisler gelecek, nane yiyeceğiz arkadaşlar. Biraz hızlı olmamız lazım. Keşke abone olmayaydım ya. Çelik eleğim de yok var ya. İnşallah polislerin yüzünden ip yapamayabiliriz. Polisler yüzünden.
Bir şey olmaz ya. Roket atarla patlatırım. Lan CJ ne yapıyorsun bir? Aa CJ. Allah'tan canımız gitmedi ha. Keleş de aldık arkadaşlar bu arada. Çok iyi. Oğlum tekte yaptım, çok mutluyum. Ben böyle çok uğraşacağım sanıyordum. Dur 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 dur, sakin. Nereye gidiyoruz ya? Oh, ho, ho, ho. Burada da görevimiz var arkadaşlar. Şuradan uçak yerinden bu şey alacağız. Tamam, polise fake. Şuradan sola dönelim arkadaşlar. Geçmişte olabiliriz orayı. Lan, lan nereye gidiyorum? Bu motoru alalım. Gelmeyin beyler. Hemen gelmeyin. Hemen gelmeyin. Ne yapıyorsunuz ya? Nereye gidiyorum oğlum ben? Oğlum sönüşe sandım var ya. Çok korktum. Aman aman aman. Şunu da elimizden bırakalım, yanlışlıkla sıkarız falan. Aldık. Wow. Aa, evet. Geçemiyoruz mu? Geçemiyoruz. Neyse sıkıntı yok. Ha, denizde bir şey var ama. Uçak var lan denizde. Düşürmüş herhalde. Yaptım be. Arkadaşlar 90 abone olacağız şu an. 89 aboneyiz. En son baktığımda 89'luk, dün baktım zaten. Bir abone olursanız 90 abone olacağız. Nereye gidiyoruz? Bekliyoruz, tamam, güzel. Garaja gireceğiz. Bu işten tek zararımız yelek oldu. Lan motor içeride kaldı.
Ya abi. Biz burada kaldık. Şuraya alacağız arkadaşlar. Yok, bir tane daha görev var. Doğru doğru. Torrenos Range. Yakındayken onu da alalım mı diyeceğim de biz geleceğiz değil mi bir daha buraya? Burada alalım. Oyunu kaydedip çıkacağım arkadaşlar. Torrenos'un oraya gideyim. Video izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.